Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Liseli Deli kanalından Demir. Bugün sizlere eğer e, Discord sunucunuzda insanlar küfrediyorsa onları nasıl durdurabileceğinizi göstereceğim. Ve bir daha hiç küfredemeyecekler. Bakalım. İlk önce e, rastgele bir sunucu açıyoruz. Evet. Ben ve arkadaşlarım için oluştu. Tamam. Evet. Ondan sonra hemen Google'a geçelim. Google'a M C at Discord bot yazıyorsunuz. Sonra ilk linke tıklıyorsunuz. Ondan sonra davet ete basıyorsunuz. Evet. Sunucu seçiyoruz. Sunucumuz burada. Yetkililendir. Ben bir insanım doğrulaması. Tamam. Evet, şimdi yetkilendirildi. Buraya geliyorsunuz. Evet, hemen geldi. Şimdi biz e, bir arkadaşı davet edelim hemen. Evet, şimdi e, buraya e, küfür aç yazıyoruz. Tamam. Şimdi küfür etmesini bekleyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi küfür etmemelisin mesajı geldi. Ve inşallah yardımcı olabilmişimdir. Eğer yardımcı olduysam bana ne güzel. Ve görüşmek üzere.